Hepinize merhabalar. Biliyorsunuz turuncu bir dolap yenilemesi yaptım. Şimdi onun üst kısmı o bir mutfak dolabından çıkma olduğu için üst kısmı çok hoş değildi. Budak yapabilirdim oraya ama budak yapmak istemiyorum. Biraz daha çıkıntılı bir tablo görüntüsü vermek istiyorum. Gel ablacığım böyle. Şimdi şu tabloyu sağ olsun yine sevgili Erol Usta benim için kesti. Onu göndermiş. Ona buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi diyelim bazen e, çok parlak alanlar olabiliyor ve bizim bunlarla ilgili endişelerimiz olabiliyor. Bu durumda iki seçeneğimiz var. Parlak yüzey astarı kullanıp e, bir gün bekletip boyamaya öyle başlayabiliriz. Birinci seçeneğimiz. İkinci seçeneğimiz ise çok parlaksa zımparalamak değil ama e, zımparalamak değil. Şöyle bir zımparayla işlem öncesinde hafif tozunu alıp parlaklığını giderebiliriz. Şöyle. Ben zaten mutlaka e, müşterilerime bir zımpara gönderimi yapıyorum işlem öncesinde. E, boyayı yaparken katlar arasında hata pürüzlerimizi gidiyoruz çünkü zımparayla. Şöyle siz bunu yaptığınızda bu zaten matlaşır ve bir toz çıkar burada. Bakın böyle. Bu parlaklığını alır. Bunu da yapabilirsiniz. Sonra ne yapıyoruz? Boyayacağımız eşyaları mutlaka hangi deterjanlı e, kullanıp temizliyorsak onunla bir kere çok güzel bir şekilde temizliyoruz. Sonra sirkeli bezle güzelce üzerinden geçiyoruz. Şimdi ben bir karışım yapmıştım Veri Çarkı serisiyle. Şöyle kırmızı mercan ve tatlı sarı rengiyle. Böyle biraz kahvemsi bir turuncu yaptım dolabıma. Şimdi boyaları mutlaka ve mutlaka verniği de boyayı da çok iyi karıştırmak bir kere bu işin önemli püf noktalarından biri. Şöyle kullanacağınız kadar dökersiniz. Biliyorsunuz ki ben boyamalarımda ve vernik işlemlerimde sünger üstü kadife rulo kullanıyorum. Şöyle güzelce boyamızı yükleriz. Şurada fazlasını bırakırız. Veri Çarkı serisi hibrite göre daha kadifemsi, mat ve kalın bir boyadır. Bu yüzden örtücülüğü daha yüksektir. Şöyle güzelce bakın boyarız. Tek katta bile kapatıyor gördüğünüz üzere. Şimdi işlem yaparken böyle küçük küçük gitmek önemli. Şimdi mesela öncelikle şu yüzeyi güzelce rulodaki boya bitene kadar bir boyuyorum. Şöyle orada biraz azaldı boyam. Hemen yeniden boya yüklüyorum. Tüm boyama işlemlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yapmıyorum ama kenar köşe yerlerinde rulonun girmediği yerlerde ipek fırçayla işlem yapacağız.
Şimdi buraya kadar boyadık. İyi, güzel. Gayet hoş. Şimdi hemen kurumada şöyle ruloyla tarama işlemi yapıyoruz. Boya yaparken eliniz ağrıyorsa bilin ki bir yerde bir hata yapıyorsunuzdur. Çok yükleniyorsunuzdur. Bunu yapmıyoruz. Boya çok yüklendiğinizde köpürür. Rulonuzu e, çabuk zedelersiniz. Ve çok kabarcık kabarcık olur. Öyle olmayacak. İlla ki boyanın kendine has bir dokusu oluyor. Yani bunun hiçbir zaman akrilik e, parlak kapaklar gibi olmasını beklemeyin. Her boyanın, her mobilyanın zaten kendine has bir dokusu oluyor. Bunu unutmayacağız. Bu şekilde güzelce kurumaya bırakıyoruz. Ben normalde e, dönüşüm işlemlerinde uzun beklemeyi çok seviyorum. Zaten beklediğinizde ve beklemediğinizde siz de aradaki farkı görürsünüz. Chunky serisiyle normalde iki üç saatte bile işlem yapılabiliyor ama e, yine bir gün beklersek özellikle mobilya dönüşümlerimizde çok güzel olur. Boyamak istediğiniz eşyalarınızın uzaktan fotoğraflarını bizimle paylaşıp alınması gerekenlerle ilgili bilgi alabilirsiniz. Ürünler zaten Türkiye'nin her yerinde aynı fiyat. Bizden alındığında ekstra bir ücret olmuyor. Ama aynı zamanda beraberinde bilgiyi de alabiliyorsunuz. Bekliyoruz. E, bu arada bütün ödeme yöntemleri de mevcut. Hoşçakalın.